Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, İspanya'nın başkenti Madrid'de yapılan NATO zirvesi kapsamında Amerikan Başkanı Joe Biden'la bir araya geldi. Erdoğan görüşmesinin başında kısa bir açıklama yaptı. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna konusunda denge politikası yürüttüğünü söyledi. Ortaya çıkan tahıl krizini diplomasi yoluyla çözme gayretinde olduklarını belirtti.
Temennimiz odur ki bu denge politikalarıyla netice alalım ve bir an önce de hububat konusunda şu anda bunun yokluğunu çeken ülkelere açılan koridor üzerinden imkan sağlıyor.
Amerikan Başkanı Biden ise Türkiye'nin tahıl konusundaki çabaları ve İsveç'le Finlandiya'nın NATO üyeliğine izin verilmesi dolayısıyla da Erdoğan'a teşekkür etti. Harika bir iş yapıyorsunuz ifadelerini kullandı.
Sure, I mean, you're doing a great job. I just want to thank you.
İki lider daha sonra basına kapalı olarak bir saate aşkın görüştü. Görüşmeye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan da katıldı. Görüşmeye ilişkin açıklama ise Beyaz Saray'dan geldi. Açıklamaya göre Biden, Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılımının önünü açmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
What you did putting together the situation.
Rusya'nın Ukrayna operasyonu konusunda ise liderler tahıl ve enerji krizini ele aldı. Kiev'e desteğin sürdürülmesini kararlaştırdı. Erdoğan-Biden görüşmesinde Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı alımı, Ege'de adalara askeri yığınak ve P K K Y P G'nin Suriye'nin kuzeyindeki faaliyetleri de gündeme geldi. Beyaz Saray'ın açıklamasında liderler Ege ve Suriye'de istikrarın korunması konusunda yapıcı ikili ilişkilerin ve hükümetler arası yakın iletişimin sürdürülmesine vurgu yaptığı ifadeleri kullanıldı.
Bu NATO zirvesi gerçekten.
Açıklamada ayrıca Biden'ın Erdoğan'a F on altı satışının kongreden geçmesi için çalışacağını söylediği de ifade edildi. Görüşme sürerken A B D Savunma Bakanlığı'ndan da Washington'un Türkiye'nin F on altı modernizasyonunu desteklediğine dair açıklama yapıldı.